Akasya Durağı bu kadar popüler oldu diye düşündüm. Bir kere bizim farkında olmadığımız, belki yazarının ya da prodüktörünün de farkında olmadığı bir şey var. Bizim tiyatro yaşamımız çok daha önemli. Yani biz ne öğrendiysek tiyatrodan öğrendik. Hep komedi oynayan insan başka bir şey oynayamaz sanıyorlar. Öyle bir şey yok. Yani sahne süpürmekten elektrikçiye yardım etmeye, perde çekmekten abilere sufle vermeye kadar tiyatronun içinde yaşıyorsunuz.
Benim için en büyük mükafat hayalini kurduğum tiyatroda oyuncu olmak dediniz. Böyle bir hayat felsefeniz var. Bunun yanında gelişebilir ve değişebilir bir sanat anlayışınız var. Bunun yanında hiç kaybedilmeyen çocuksu ruhunuzla oyun oynamak var. Bunların hepsini bütün düşündüğümüzde o kadar etkilendim ki ben. Tiyatro sizin için bambaşka bir şey.
Evet.
60 yıllık bir serüven. Buyurun abi.
Biz öğrencilerime şöyle söylüyorum ben. Biz neyiz diye soruyorum ilk önce. İnsanız artı oyuncuyuz. Oynamak ne demek? Oynamak kimin işidir diye soruyorum. Çocukların diyorlar. O zaman biz de çocuklar kadar samimi, çocuklar kadar içten olmalıyız. Çünkü biz oyuncuyuz, oyun yapıyoruz diye onları motive etmeye çalışıyorum. Oynamak bir sürü insanı aynı anda yaşamak demek. Yani zaman zaman baba olursunuz, zaman zaman çocuk olursunuz, zaman zaman koca olursunuz, zaman zaman hakim, doktor, bir sürü meslek var. Bunları oynarken mutlaka o insan olmanız gerekiyor. O insanı hayal etmeniz, o insanın psikolojisini, derinliğini anlamanız ve incelemeniz gerekiyor. Gözlemlemeniz gerekiyor. Çocuk da öyle değil mi? Eline bir tencere kapağı alır, ondan bir araba yapar. Hatta o kadar gözlemcidir ki aynalara bakar, vites kutusuna, vites koluna oynar ve o anı yaşar. Oyuncunun da böyle bir özelliği olmalı bence. Rol kesmek, rol yapmak iyi bir şey değildir oyunculukta. Oyunculukta yaşamak lazım.
Bir de abi şöyle baktığımızda şimdi biraz sonra yine gireriz oraya da mesela bir Akasya dizisinde, Akasya Durağı dizisinde baktığımızda Osman Aga dizisi bir neşeli. Ama şimdi İnci Tanelerinde kısa bir sahaf rolünüz oldu. O kadar böyle oturduk, o kadar kalbe dokundu ki. Mesela Mucize filminde oradaki baba rolü, kızını veren baba rolü o kadar dokundu ki. Yani ya oyunculuk bu dedirtiyor. Yani siz hep neşeli karakterlerle ağırlıklı biliniyorsunuz ama o dramatik oyun daha zor herhalde, bilmiyorum da. Yani o kısımda da yani hepsinde varsınız. Oyuncu hepsini oynamalı mı abi?
Kesinlikle her şeyi oynamalı ve bu oyuncuları kategorize etmek bence yanlış ve doğru bir söylem değil. Komedyen, dram oyuncusu falan diye. Oyuncu her şeyi oynayabilmeli. Oynamalı, işte söylediğim gibi oynadığı role inanması ve o rolü yaşaması lazım. O rolü yaşadığı zaman gerçekçi bir şekilde rolünüzü oynamış oluyorsunuz. Komedyen olmak başka bir şey ya. Komedyen. Hep komedi oynayan insan başka bir şey oynayamaz sanıyorlar. Öyle bir şey yok. Eğer oyuncuysa ve iyi oyuncuysa her şeyi oynayabilmeli. Bunun için de biraz işverenlerin, yani rejisörlerin, prodüktörlerin biraz da cesur olması lazım.
Risk almaları lazım biraz.
Risk almaları ve vizyonları geniş olması lazım. Yani sadece Osman Ağa gibi roller oynayan adam olmak ben istemem.
Evet.
Bana da böyle bakmalarından pek hoşlanmam. Yani Cezmi Baskın eski bir tiyatrocudur. Yıllardır tiyatro yapıyor. Her tür rolü oynamış. Şimdi sinemaya gelmiş, dizilere gelmiş. Bu adam her rolü oynayabilir. Ona bu şansı verelim demek lazım. Biraz elini taşın altına koymak lazım. Bundan şikayetçiyim esasında ben.
Evet. Bir de bizim hayatımızın dizilerinden Bizimkiler dizisi var ve sizin belki Ankara'dan İstanbul'a gelişinize sebep olan bir dizi Rutkay abiyle birlikte.
Sebep o. Evet.
Ve o dizideki İbrikçi Sıtkı karakteri.
Hı hı.
O dizideki heyecanınız, o geliş aşamaları, onlar nasıldı abi o dönemde?
Tabii başka bir dünyaya giriyorsunuz. Gençsiniz. Daha kaç, 30'lu yaşlardaydım herhalde ben o zaman. Yeni bir dünyaya giriyorsunuz. Bu bir heyecan verici bir şey. Ama bizim tiyatro yaşamımız çok daha önemli. Yani biz ne öğrendiysek tiyatrodan öğrendik. Bizi oyunculuk olarak tiyatro tartısında tartmaları lazım. Yani ben ilk önce sinema veya dizi dünyasına girseydim belki de bu kadar olduysa eğer bir aşama kaydetmemezdim. Tiyatro bizim için çok önemli. O tiyatrodaki birikimlerinizi sinemaya aktarıyorsunuz. Sinemayla tiyatro oyunculuğu arasında çok büyük bir fark yok. Oyuncu oyuncudur. Dozları önemlidir. Oyunculuğun dozları vardır. Şimdi bazen ders veriyorum çocuklara. Bana diyorlar ki hocam bize kamera önü oyunculuğu öğret diyor. Bırak şimdi tiyatroyu, bırak duyguyu, her şeyi bırak, bana onu öğret diyor. Ama onları bilmezsen sinemada bir şey yapamazsın ki. Sinemada sadece rol kesersin. Ağla derler hı dersin. Gül derler ha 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 dersin. O içten gelen o duyguyu aktarmadığın sürece ister kamera karşısında ol, ister tiyatroda ol. Hiçbir şey fark etmez. Anlatabiliyor muyum? Oyunculuk bir kavram, bir dünyadır. Anlatabiliyor muyum?
Bir de mesela dediğiniz çok doğru. Mesela sizin hayatınızı incelediğimizde Hacivat Karagöz'ü evinizde halledip böyle çizip şekiller, sonra gidip bizzat alıp ve oradan Bakırköy Halk Evi'ne geçiş 15 yaşında ve 60 yıldır tiyatro hep duran ve yaşam tarzı olan biriyle beraberiz şimdi.
Evet, yani ilk Bakırköy Halk Evi'ne girdiğim zaman 15 yaşındaydım, doğru. Tiyatro çırağıydım ben.
Vale mi diyorlar ona?
Vale diyorlar.
<laughs>
Evet, vale diyorlar. Çok doğru. İyi incelemişsiniz yani. <laughs> Vale diyorlar. Yani sahne süpürmekten elektrikçiye yardım etmeye, perde çekmekten abilere sufle vermeye kadar tiyatronun içinde yaşıyorsunuz. O dünyanın içinde yaşıyorsunuz. Ve bu arada da öğreniyorsunuz. Abilerinizi gözlüyorsunuz. Birer ustanız var. Birisini usta seçiyorsunuz. Onun hangi özelliği ön plandaysa ona özenerek, onu taklit ederek başlıyorsunuz. Sonra yavaş yavaş o taklit ettiğiniz kişiden çıkıp kendi tarzınızı yaratıyorsunuz. Bu çok önemli bence. Yani bu bir alaylı merdivenleri var oyunculuğun. Tamam, konservatuvar çok Önemlidir. Ondan sonra başka daha akademik çalışmalara ihtiyaç duyuyorsunuz. Yani sadece Bakırköy Halk Evi'nde oynamak ya da orada çırak olmak size yetmemeye başlıyor. Ve diyorsunuz ki bu işin bir de bilimsel tarafı var. Oyunculuk tarihi var, tiyatro tarihi var, dünya tiyatrosu var, dünyada klasik oyunlar var. Bize bunlar ne demektir, nasıl oluyor? Bunlara merak sarmaya başlıyorsunuz. Yavaş yavaş onları okumaya, onları izlemeye, orada ustalar aramaya başlıyorsunuz. Bu da yetmiyor. Dünya oyunculuğuna bakıyorsunuz. Mutlaka film seyrediyorsunuz. Oradaki yeni ustalar seçiyorsunuz kendinize. Ya bilmem kim çok iyi oyuncu. Nerede ne yapıyor? Ona dikkat etmeye başlıyorsunuz. Yani oyunculuk bence bir yaşam biçimi. Yaşam biçimi. Bu yaşam biçimini oluşturmak için ek bir takım bilgiler edinmeye çalışıyorsunuz. Örnek vermek istiyorum. Yani artık müzik dinlerken bile tiyatro için müzik dinlemeye başlıyorsunuz. Klasik müziği dinliyorsunuz. Caz müziği dinliyorsunuz. Ritim duygusunu arttırmak için. Ritim duygusunu arttırmak için caz müziği dinliyorsunuz. Yerel oyunları oynamak için halk müziği dinlemeye başlıyorsunuz. Halk felsefelerine biraz göz atıyorsunuz. Aşıkların ne düşündüklerini düşünmeye başlıyorsunuz. Müzeye gidiyorsunuz. Eski kültürler nasılmış, nasıl yansılmış, mimariye dikkat ediyorsunuz. Yarın öbür gün belki bir tiyatro oyunu koyacaksınız ve orada size mimarinin yardımı olacak. Resimlere bakıyorsunuz. Büyük usta ressamların resimlerine bakıyorsunuz. Işıkları nasıl kullanmışlar? Efendime söyleyeyim, kitleleri nasıl yerleştirmişler? Oyun sahneye koyacaksınız. Bir sürü adam var elinizde. Bir sürü oyuncu var. Onları sahneye nasıl yerleştireceksiniz? O resimler size bir takım şeyler, doneler sunuyor.
Evet. Yurt dışına gidiyorsunuz, gezi gözlemler yapıyorsunuz, workshoplar yapıyorsunuz.
Yani mecbursunuz bunları yapma. Yoksa ben oyuncu olacağım deyip hoppala oyuncu olmak biraz zor iş.
Zor. Evet. Bir de şöyle bir şey var abi. Umur Bugay rahmetli bizimkileri oluştururken ama çoğu onların tiyatro kökenli zaten.
Evet.
Seçmiş ve sosyoloji, zaten sosyolog kendi. Şeyi de çok iyi okumuş. Yani bizim kültürümüzü, o dönemi çok iyi okumuş ve her olması gereken kişi olması gereken yerde. Ve ağırlık tiyatrocu.
Evet. Evet, tiyatro oyuncularını eskiden pek sinemada pek makbul değildi. Çünkü biz soru sorarız. Biz neden, niçin sorularını sorarız. Neden buradayım? Neden ben bunu böyle diyorum? Neden böyle konuşuyorum? Neden bu adamlaki ilişkim nedir? Şu kadınla ilişkim nedir diye sorarız. Eski yönetmenler bundan pek hoşlanmazlardı. Yani soru soran oyuncu senin vaktini alıyormuş gibi gelirdi onlara. Anlatabiliyor muyum? Onun için pek sinemada tiyatro oyuncularını pek sevmezlerdi. Ama daha önceki dönemde başka oyuncu olmadığı için mecburen tiyatro oyuncularını oynatırlardı. O zaman da sinema sinema gibi değildi ülkemizde. Şimdi tekrar oyuncu, tiyatro oyuncusu arıyorlar. Çünkü tiyatro oyuncusu soru sorar, sebep sonuç ilişkisine bakar ama bu arada da duygu üretir. Resim çektirmez. Bir şeyi duygusuna beraber oynar. Onun için şimdi artık biraz oyuncu istiyor sektör.
Peki abi şimdi Akasya Durağı diye bir dizi var. Osman Aga ve sizin bu noktada yetti bitti dediğiniz hani Osman Aga kısmı var. Peki bu dizide giriş hikayesi nasıl oldu? Orada doğaçlama mı gelişti yoksa direkt, çünkü şimdi mesela şu dönemde bile günde 2 defa çıkan ama hiç eskimeyen ve biz de biliyoruz, bizden önceki nesil de biliyor Akasya Durağı'nı.
Şimdi biz Akasya Durağı'na başladığımız zaman pek ciddiye almadım ben. Yani senaryoyu ciddiye almadım. Bu bir basit bir total seyirciye hitap edecek sıradan bir komedi diye algıladım. Ama tuttu ve bunun üzerine düşünmeye başladım. Acaba niye Akasya Durağı bu kadar popüler oldu diye düşündüm. Bir kere bizim farkında olmadığımız, belki yazarının ya da prodüktörünün de farkında olmadığı bir şey var. O halktan gerçek insanların yan yana konmasıyla ortaya çıkmış bir gerçekçilik. Anlatabiliyor muyum? Yani bir sürü seyirci ya çok güldürüyor bizi Osman Ağa ya da Akasya Durağı, onun için seyrediyoruz diye bakarken gerçek insanlar, yaşayan insanlar, bu sosyal ortamda her biri bir rolü olan insanlar oldukları için önemsendi Akasya Durağı. Ama ben hala o zaman da ciddiye almıyordum. Çok saçma buluyordum diyalogları.
Aa,
Levent'le biz bunu çok konuştuk. Biz bir sürü sahneyi, bir sürü durumu kendimiz improvize ettik eski tiyatrocu olarak. Yani Levent benim öğrencim ama arkadaşım da aynı zamanda. Biz onunla ya şunu, sen bunu söyle bana, ben de sana böyle bir cevap vereyim diye böyle bir diyalog içinde olduk. Daha da gerçekçileştirdik olayları. Anlatabiliyor muyum?
evet.
Çünkü biz nabız tutabiliyoruz. Tutmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Onun için çok popüler oldu.
Anladım.
Anlatabiliyor muyum?
Siz gerçeğe, öze inmeye çalıştınız dizinin için.
Yani insiyaki olarak o bizim genel alışkanlığımız, tiyatro oyununda da soruyoruz. Bu adam kim diyoruz yani. Bu adam komik bir adam ama toplumdaki yeri ne, ekonomisi ne, sosyal yapısı ne, ilişkileri ne diye soruyoruz. Soru soruyoruz biz. Akasya Durağı'nda da bunu sorduk zaten. O zaman bunu bulduğumuz zaman da başarılı olduk galiba.
Evet abi oldunuz. <laughs> Gözüküyor. Bir de mesela sizin Ankara Sanat diye başlı başına 25 yıl mı? Bayağı orada dolu dolu ve bir mektupla Rutkay abi bir mektup yazıyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra da siz gidiyorsunuz.
Rutkay'la biz Bakırköy Lisesi'nden beri arkadaşız.
Burada lise arkadaşı. Evet.
Sonra Halk Evi'nde beraber olduk. Sonra LCC'de beraber olduk.
Evet.
LCC bir lisan okuluydu ama bir de şey departmanı vardı. Oyunculuk departmanı. Özel bir yerde. Yani insanlar, gençler para verip orada oyunculuk öğreniyorlar. Biz Halk Evi'nden oraya burslu gittik. Yani siz gelin, siz de bir arada Bakırköy'ün kenar mahalle çocukları gelsin, biraz burada bir şeyler öğrensinler diye gittik oraya.
Çok iyi.
Ama bir şey söyleyeyim mi size? Gerçek tiyatroyu, yani bilimsel tiyatroyu orada öğrendik.
Ayla Algan, Beklen Algan, Muhsin Ertuğrul, Nurettin Sevin, Haldun Taner gibi hocalarımız vardı. Bunlar çok önemli insanlardı ve onlar bize bilimsel tiyatronun, oyunculuğun temel öğretilerini öğrettiler.
6 ayda bitirdiler.
6 ayda bitirdiler.
<laughs> Evet.
Konservatuvarda 4 sene okunuyor bu biliyorsun.
Evet.
Ve oradan çıkıp da Ankara Sanat Tiyatrosu'na gidince bilinçli, hazır, aydın ve politik bir seyirciyle karşılaştık. Orada öğrendiklerimizi burada uygulamaya koymayı öğrendik. Çok oyun oynadık, çok rol oynadık. Bir oyunda 3 rol, 4 rol oynadık. Değişim yapmayı öğrendik.
Şey gibi mi? Kabare gibi mi? Yani daha farklı.
Hayır, kabare değil.
Heh.
Şimdi bir oyun seçiyoruz mesela.
Evet.
Oyun 50 kişilik.
Tamam.
Bizim kadromuz 25 kişi. Ne yapıyoruz? Biz bu sahnede Ahmet'i, öbür sahnede Halil'i oynuyoruz. Öbür sahnede Mehmet'i oynuyoruz. Bunlar ayrı ayrı insanlar. Bir oyunda 3-4 tane ayrı adamı oynamak gibi bir cambazlığa öğrendik. Ve bunu çok sık tekrarla antrenman yaptığımız için biz artık Osman Ağa'yı da oynarken Trakyalı olduk. Efendime söyleyeyim, Paris Komünü'nde François olduk.
Maxim Gorki'nin anasında da oynadı.
Anasında Similgin olduk.
Evet. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bu değişiklikleri yapmayı öğrendik. Hem de bilimsel olarak öğrendik. Seyirci de buna hazırdı. Seyirci de bol, çok geliyor, seviyor, beğeniyor, alkışlıyor. Ankara Sanat Tiyatrosu'nda yerlerde oturuyorlar. Bir oyuncu için bundan büyük nimet var mı?
Mükemmel. Geçişiniz de mesela bir yerde belki ara bir futbolcu rolündesiniz. Ama o gün biri tutuklanıyor. Erol Bey toplantı tak sizi.
Evet, evet. Bayağı incelemişsin ya.
Evet.
Evet, bir gün bir arkadaş Mehmet Keskinoğlu tutuklandı. Toplantı yaptık. Erol abi dedi ki yarın Cezmi oynayacak gol kralı Sait Top Sait'i dedi. Aa, afalladım yani. Bir gece sabaha kadar tekrar ezber mezber falan filan. Ertesi gün oynadım. Oynayabildim. Çünkü o kadar açız ki, o kadar istekliyiz ki, o kadar bu işe baş koymuşuz ki. Onu oynamasan belki de sıfıra döneceksin belki.
Bir de herhalde babanızı da belli bir süre sonra davet etmişiz. O tiyatroda da var mıydı babanız?
Tabii canım, babam geliyordu ama babam hiçbir zaman oyuncu olmamı istemiyordu.
Evet. Mesleğin olsaydı bu yaptırmazdım meselesi de var.
Yani bugünkü aklım olsaydı sana döverdim, seni bu <laughs> meslekten çıkarırdım. Ciddiye alınmayan bir meslekti bizim meslek.
Ya eskiden hep şey vardı abi, yani takım elbiseni giy, memur ol, sigortan.
Tabii tabii tabii.
Hani değil mi? Mantık hep oydu. Çocuğun geleceğinde sıkıntı olmasın hani biraz.
Tabii canım, evet, tipik babaların kaygılarıydı.
Eskiden öyle.
Ama biz biraz asi olduk, onun söylediklerini yapmadık. İyi ki de yapmamışız. Gençliğin bu asiliği bazen işe yarar.
Ama sizin zaten projeleriniz bir top A4 kağıt lazım herhalde o projenin. Çünkü sizin normal bir unutulmaz projeleriniz var. Bir de sizin unutmayı istediğiniz, hiç hatırlamayalım dediğiniz projeleriniz var.
Öyle var.
Hepsi var. Onları bir toplasak bir top, bir A4, bir top proje yapar.
<laughs> Evet.
Tiyatrosu, oyuncusu hepsi. Peki abi, buraya gelen misafirimize, kanalımıza gelen misafirimize sorduğumuz bir soru var. Bizim konseptimiz işte hayat. Bütün ömrünüzü tiyatroya da 60 yıllık, 61 yıllık tiyatro hayatınız var. Yani tecrübesiyle dop dolu. Ki biz Sizi alırken gelirken kaç saattir beraberiz. Benim hala küp küpüm gitmedi Cezmi abiyle beraberiz diye. Bunların hepsini düşündüğümüzde sizin için hayat ne ifade ediyor?
Teşekkür ederim. Hayat ne ifade ediyor? Hayat boş. Yok, öyle şaka yapıyorum. Valla sevdiğin mesleği yaptığın sürece, topluma bir yararın olduğu sürece, insanlara bir şey verdiğin sürece insanlardan da güzel şeyler alıyorsun. Güzel şeyler, takdirler alıyorsun. CV'ne yazacak bir şeylerin oluyor. İyi şeyler de kötü şeyler de oluyor. Unutmak istediğin projelerde de bazen oluyorsun. Yolda gelirken anlattım işte, yani 2 bölüm oynadım İnci Tanelerinde.
Yani. Ama biz çok yakıştırdık.
Ben de memnun kaldım.
Evet.
Orada bir hata belki de hataydı. Oradaki bir tercih hataydı belki de. Bazen çok beğenerek girdiğim bir şey seni korkunç derecede rahatsız edecek bir sonuca da dönüşebiliyor. Unutmak istediğin, görmek istemediğin işlere zaman zaman ekonomik, zaman zaman sosyal, zaman zaman ısrarla o işlerde olmuş da olabilirsin. Benim de var öyle pişmanlıklarım. Yani keşke o işte olmasaydım. Ya şu film o kadar kötü oldu ki kimse seyretmesin ya bunu dediğim şeyler de var.
Aha, içinize hiç sinmiyor.
Olmaz mı? Dolu. Çok kıvanç duyduğum, sürsün istediğim şeyler olduğu gibi bir an evvel bitsin de şundan kurtulayım ve de bunu kimse seyretmesin dediğim şeyler de var. Tiyatro oyunları da var. Öyle oyunlar var ki ya Allah'ım bitmek bilmez, başlamayı istemezsin. Böyle işler de var. Ama hayat böyle değil mi? Evlilikler var böyle. Severek evleniyorsun, sonunda Allah diyorsun, yani nereden girdim bu işe diyorsun. Bunun gibi hayatın kendisi bizim mesleğimiz. Ve biz bir sürü insanı yaşıyoruz. Düşünsenize. O insan oluyorsun ama o insandan memnun kalmıyorsun bazen. Öyle değil mi? Hayat böyle bir şey. Keşkelerle dolu, pişmanlıklarla dolu, sevinçlerle dolu hayat. Oyunculuk da hayatın bir parçası olduğu için, hayatın kendisi olduğu için pişmanlıkların da oluyor, sevinçlerin de oluyor.
Teşekkür ediyoruz abi.
Sağ ol.
Vakit ayırdınız. Kanalımıza şeref verdiniz.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Yani çok konuşulacak bir sürü şey var ama bazıları kısa kesmek lazım.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. İşte Hayat serimizde bugün değerli oyuncumuz Cezmi Baskın abimizle beraberdik. Sağ olsunlar bizleri kırmadılar. Kanalımıza şeref verdiler. Kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın. Görüşmek dileğiyle.